Evet. Bir tane daha şey kazandık ve onun yanındakini aldık. Evet arkadaşlar. Son bir eşyamız kaldı. Ve evet. Son eşyamızı da tamamladığımıza göre arkadaşlar inanılmaz güzel bir Lol bebek çıktı. Evet arkadaşlar, bir Lol bebek oyunumuzu da sizlerleyiz. Şimdi gördüğünüz gibi bu Lol bebek oyunumuzda şöyle bu oyunu size anlatayım. O topları birbirlerine birleştiriyoruz ve sonra da bir kutu çıkıyor. O kutuyu açtıktan sonra da Lol bebek oyunumuz başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an mavi topları birleştirdim. Ama şimdi pembe topları da birleştiriyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah kalp bir top çıkabilir. Arkadaşlar aşağıda eşyalarımız var. O beyaz şey beyaz olunca tamamen oyunumuzdan bir paket çıkıyor. Kalp çıkıyor. Sonra kalp çıktıktan sonra da o kalbin rengine göre vurabilirsek sonra bir eşyayı kazanmış oluyoruz. O zaman devam edelim. Arkadaşlar yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Çizgi çıktı. Oo. Arkadaşlar sevdim. Bayağı sevdim. Evet arkadaşlar. Evet lütfen. Oo. Mükemmel. Bir tane kalp geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane eşya kazandık. Evet. Onu da kazanmış olduk. Bir yani yapışkanlardan değil ama onu sonra konuşuruz. Evet arkadaşlar. Evet. Kalp daha gelmedi. Evet. Mükemmel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar çok Evet arkadaşlar. Evet. Bunu da atlattığımıza göre bir tane kalp kazandık. Ona göre o yüzden arkadaşlar güzel bir oyun yani. Ona göre o yüzden o kalbi almalıyım. Evet arkadaşlar. Evet. Bir tane daha şey kazandık ve onun yanındakini aldık. Mükemmel gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mükemmel. Evet. Evet. Bir tane kalp kazandım. Mavi kalp oldu o da. Mavi çıkarsa hemen oraya atacağım. Arkadaşlar Mavi çıksın. Mavi çıkmıyor arkadaşlar hala. Artık mavi çıkmasını istiyorum. Heh, çıktı mavi. Evet, oldu. Gözlük. Gözlük aldık arkadaşlar. Gözlüğümüz de güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Bir kalp kazanmak istiyorum. Evet. Bir kalp. Evet arkadaşlar, kazanamadım galiba. Evet arkadaşlar, bir kalp kazandım. Şimdi bir kalbimiz var. Şimdi arkadaşlar onu da almak istiyorum. Arkadaşlar. Son bir tane daha çıksın istiyorum pembe. Çıksın ya da çıkmasın. Evet arkadaşlar. Oo, hangi eşya? Evet arkadaşlar, ayakkabı eşyamızı kazandık. Şimdi görüyorsunuz. Evet, çok iyi gidiyorum. Evet arkadaşlar, bir tane de kalbimiz oluştu. İki tane eşyamız kaldığına göre çok az kaldık bu oyunda. Güzel bir oyun. Arkadaşlar yeşil gördüm. Evet. Evet arkadaşlar. Son bir eşyamız kaldı. Biberonu aldığımıza göre elbise kaldı sadece arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mükemmel. Çok sevdim. Yeni yüklediğimiz için yani güzel bir oyun olduğundan eminim. Güzel bir oyun. Çok da fena değil arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu oyunu. Bayağı bir seviyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bir tane kalp kazandık. Ve o kalbi de almamıza çok az zaman var. Yani bayağı bir zaman. Evet arkadaşlar. Mükemmel. Çok seviyorum ben bu oyunu. Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane daha lütfen kalp çıksın. Yani bir tane daha lütfen mavi çıksın. Ve evet, son eşyamızı da tamamladığımıza göre bir kutu açabiliriz. Oo, evet açalım. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir Noel bebek çıktı. Arkadaşlar adı Timsel'miş. Suyunu içirdim arkadaşlar. Su fışkırtıyor şu an Noel bebeğimiz. Videoya basıyoruz. Bu videonun da bitmesini bekliyoruz.
Başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.